Bir köyde yaşadığınızı hayal edin ve günlerden bir gün bu köye boyları genellikle yüz doksan santim olan sarışın mavi gözlü bazı kişiler Çarlık Rusya tarafından hayvanları ile birlikte sürgün ediliyor. Öncelikle köyün ortak kullanım alanlarında kalıyorlar ve ardından kendilerine ev yaparak orada yaşamaya başlıyorlar. Fakat bunların evleri bildiğiniz evler gibi değil. Tümünün yarısı toprağın altında olan evler. Biraz daha zaman geçtikten sonra bu kişilerin evlerinden çok güzel bir koku geliyor ve tüm köy merak ediyor acaba ne pişiriyorlar diye. Ardından içlerinden yaşça büyük olan birisi köyde evine en yakın olan birkaç komşusuna pişirdiği şeyden ikram ediyor ve bunu yiyen kişiler tadına bayılıyor. İşte bu ikram edilen şeyin adı Malakan kaşarı. Bunu ikram edenler ise Malakanlar. Bilindiği üzere Çarlık Rusya zamanında yaşayan Malakanlar Rus Çarı'nın bütün baskılarına rağmen savaşmayı reddetmiş ve bunun sonucunda Kars ve çevresine sürgün edilmişlerdir. Bu sürgün sonucunda ise bulundukları köylerdeki Kars halkına kaşar peyniri yapımını öğreterek onlara büyük katkı sağlamışlardır. İşte Kars kaşarının hikayesi bu şekildedir. Sürgün edilen bir milletin bulunduğu yere peyniri öğretmesidir. Bugün Kars kaşarı diye satılan peynirin eski adı Malakan peyniridir. Malakanlardan öğrenilen gelenekle üretilen Kars kaşarlarından sipariş vermek için kars lezzetlerim nokta com.